X ve Y cisimlerinin asılı olduğu şekildeki sistem dengelidir. X cisminin ağırlığı 90 Newton olduğuna göre Y cisminin ağırlığı sorulmakta. Sevgili öğrenciler, burada birazcık sinüs kosinüsleri iyi bilmemiz gerektiği sonucuna çıkıyor. Bakın burası 60 derece ise sevgili öğrenciler, bunun ağırlığı 90 derece olduğuna göre neyi, yani T1'i neyle çarparsam 90 olacaktır? Yani kosinüs 60 1 bölü 2 ise o halde T1 kaçtır? 180 Newton çıkmaktadır. 180 ise o zaman bunun yatayına bakalım. Burası da 30 derece olduğuna göre, yani kosinüs 30'la çarptığımda sonuç olarak burası da 90 kök 3 çıkacaktır sevgili öğrenciler. Çünkü kosinüs 30'un değeri de kök 3 bölü 2'dir. 90 kök 3 ise o zaman burası da 90 kök 3'tür. 90 kök 3 ise o zaman şöyle bir bakalım. Şimdi neye bakacağım? Bunun karşı tarafındaki yatayına bakacağım. O halde burası da 90 kök 3 ise o halde burası da 30 derece 60 derece olduğuna göre sevgili öğrenciler T2'yi ne olarak bulabilirim? T2 çarpı kosinüs 60 eşittir 90 kök 3 ise hemen buradan da onun yerine 1 bölü 2 yazdığımda T2 kaç çıkacaktır? T2 eşittir 180 kök 3 çıkacaktır sevgili öğrenciler. 180 kök 3 ise hemen şuraya yazalım 180 kök 3. Dolayısıyla bunun neyi? Dikey bileşeni de y'ye eşit olacaktır. Yani o halde de burası da sonuçta 30 derece olduğuna göre yine onu da 180 kök 3'ü de yine kosinüs 30'la çarpacağım. Kosinüs 30'la çarptığım zaman da o da kök 3 bölü 2. Kök 3'ler çarpıldığı zaman 3 çıkacak. 2 ile de burayı sadeleştirme 90 çıkacak. O halde Y de 270 Newton değerine beni ulaştıracak. Yanıtım E seçeneğidir sevgili öğrenciler.